Ayetler Cenab-ı Hakk'ın kullarına gönderdiği mektuplar. Ve bu mektupları kalbi bir rabıtayla okuyabilmek, Cenab-ı Hakk'a güzel bir kul olabilmek. Surenin sonunda buyurulduğu gibi Cenab-ı Hak nefsi mutmainni istiyor. Yani cennet vizesi olarak ondan sonra cennetime gir buyuruyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerime sure yeminlerle başlıyor. Bu yeminler Cenab-ı Hak azamet-i ilahiye karşısında yoğunlaşmamızı arzu ediyor. Kalben yoğunlaşmamız. Her şey bir hikmet, abes yok kainatta. Zerreden küreye, mikrodan makroya, makrodan mikroya hepsi azamet-i ilahiye tecellileri. Yani bu dershanenin laboratuvar malzemeleri. Kul gözüyle beraber kalbini açacak. Bu şekilde bir ayetlerin derinliğine girecek. Daima aman ya Rabbi diyecek, nimetleri düşünecek. Sure Vel Fecri olarak başlıyor. Yemin mahiyetinde. Fecir, bütün mahlukatın uyandığı zaman. Cenab-ı Hak kulun da uyanmasını istiyor. Cenab-ı Hak bütün mahlukatı uyandırıyor. E, kulun da Cenab-ı Hak idrak verdi, izan verdi diğer mahlukattan farklı. Kulun da uyanmasını istiyor. Sabahleyin seherde kalktığımız zaman daim bir idrak, bir şuur içinde kalkacağız. Ya Rabbi diyeceğiz, bugün bana hayat defterinden, hayat takviminden bugün bir sayfa daha açtın bana. Ve bu ben bu takvim yaprağını bugün nasıl dolduracağım? Kiramen katibin neler yazacak dosyama? Tabi bu dosyamı ben okuyacağım, bana okutturacaklar. İkra kitabek buyruluyor. Ben bu dosyamı okuyacağım. Bugün ben neler havale edeceğim? Ne kadar kendime, nefsim için, ne kadar ruhaniyetim için, ne kadar kendime, ne kadar kendimin dışındakine. Cenab-ı Hak bir kelimeyle bir mesaj veriyor. Vel fecri. Ondan sonra veleyalin aşr, Cenab-ı Hak lütfu geniş, sonsuz. On geceye buyuruluyor. Her gece fiziki bakımından her ay aynı. Fakat Cenab-ı Hak bazı gecelere bir lütuflarda bulunuyor. Bu Ramazan'ın son on gecesi, bu şeyin Zilhicce'nin son gecesi, Muharrem Muharrem'in ilk on gecesi. Bunlar da Cenab-ı Hak daha çok kendisine yaklaşmamızı arzu ediyor.
Ondan sonra Cenab-ı Hak teke ve çifte buyuruluyor. Her şey çift, yalnız kendisi tek. Cenab-ı Hak tekliği kendisine münhasır kılmış. Bütün kainat, fizik, kimya, nebatat, hayvanat, insan ne kadar şey varsa çift olarak Cenab-ı Hak halk ediyor. Kendisi tek. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dahi hicreti Ebubekir Efendi ile beraber. Miracı Cebrail ile beraber. Velhâsıl teklik Cenab-ı Hakk'a ait büyük bir azameti ilahi tecellisi. Ondan sonra Cenab-ı Hak örttüğü an geceye yemin ederim ki buyuruyor. Demek ki gece çok düşündürü bir noktada sanki hayat bitti. Artık uyku faslı gelecek. Sanki bir ölüme giriş gibi. Başka bir alemde yaşayacağız. Herkes kendine göre bir takım yerlere gidip gelecek, rüyalar görecek. Diğer taraftan da geceyi değerlendirmek. Vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Üçte ikisinden sonrasını ihya etmeye gayret etme. Ki ertesi güne hazırlanma. Yani kalp nasıl ertesi güne hazırlanacak? Seherlerde hazırlanacak. Feyizle dolacak, ruhaniyetle dolacak, ruh gıdasını alacak seherde. O şekilde yeni bir hayat takviminden bir yaprak daha açılacak. O feyizle güne girecek. Gecenin ayrı bir ihtişamı var. Cenab-ı Hak'la beraber olabilme mazhariyetine kavuşabilme. Cenab-ı Hak onu istiyor. Min hablil verid buyuruyor. Şah damarından daha yakınım buyuruyor. Tövbe istiğfar kapılarını açıyor. Kula bir davet, istiğfara davet ediyor. Bir fani davet etse ne kadar icabet eder? Cenab-ı Hakk'ın daveti. Velhasıl bunlar akıl sahipleri için elbette birer yemin değeri vardır bunlarda. Yani insan düşünecek, idrak edecek. Burada bunlar başka ayet, başka surelerde Cenab-ı Hak başka hikmetleri, başka ibretlerle derinleşmemizi arzu ediyor. Yani insanın Cenab-ı Hak yaratılışıyla tefekküre davet ediyor. Sema alemiyle, gökyüzü alemiyle tefekküre davet ediyor. Topraktan çıkanlar nebatlarla tefekküre davet ediyor. Velhasıl bol, zengin malzemeli bir bir laboratuvar mahiyetinde bu dünya. Tabi bunu göz okumaz, kalp okur. Cenab-ı Hak geçmiş kavimlerden misaller veriyor.
Elem tara keyfe olarak görmedim mi diye başlıyor. Yani zihnen yoğunlaşılacak, görmedim mi? Biz Ad kavmini, Semud kavmini görmedik. Bak onlar bir kalbimiz yoğunlaşacak, görmedim mi? Rabbin ne yaptı böyle Ad kavmine? Ad kavmi nasıl bir kavimdi? Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği, ikram ettiği bir kavimdi. İrem bağları vardı. Cenab-ı Hakk'a teşekkür edecekleri yerde nefsani azgınlığa girdiler. Cenab-ı Hak onlara İrem bağları verdi. Taştan yontulmuş ev yapma kabiliyetleri verdi. Onlar her şeyi nefsi hesabına ben dediler. Bizden daha güçlü kim var dediler. Bizi kim mağlup edebilir dediler. Daha bir Cenab-ı Hakk'ın kibriya sıfatıyla ortaklığa kalkıştılar. Firavun'u bildiriyor. Nasıl bir azgınlık etti? Evtat, kazıklı Firavun zulmeder. Zulmün en şeyini yapar. Dört tarafını kazıklara bağlardı. O şekilde bir değirmen taşı çevirttirdi. Zulmün en şeyini yapardı. Bu kazıklı Firavun. Bunlar fesadı çoğalttılar. Ahlaksızlığı, edepsizliği, nefsani arzuları çoğalttılar. Cenab-ı Hak da bunlara bir azap kamçısı indirdi. Diğer ayetlerde diğer kahrolan kavimlerden Cenab-ı Hak bahsediyor ki bu kavimlere benzememek. Ruhani hayatı inkişaf ettirme, imanımızı güçlendirme, nefsani hayattan uzaklaşma. Günümüzde tefekkür ettiğimiz zaman Cenab-ı Hak hakikaten günümüzde de bir ibretler veriyor. Bu kavimlerden insanlar devam etti, ediyor. Daima kendimizi bir istintak edeceğiz, bir muhasebeye tutacağız. Ben Kur'an'a göre ben nasıl bir kulum? Nasıl benim hayatım Kur'an muhtevası içinde? İbadet hayatım nasıl? Ahlaki hayatım nasıl? Vicdani hayatım nasıl? Aile hayatım nasıl? Evladıma ne verdim? Onu, onu ben nasıl yetiştirdim? Vicdani durumum nasıl? Ben Kur'an'a göre ben nasıl bir müminim? Buyuruluyor, hasibu kablen tuhasibu. Hepsini hesabını vereceğiz. Siz bu hesabı vermeden kendimizi bir muhasebeye tutabilmek, muhasebe haline olabilmek. Sonra Cenab-ı Hak bir nefsani arzuyu Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimete Kendini izafe etmesi, kendinin kendine bir sevinç peyda etmesi. Ayet-i kerime şöyle, insan var ya Cenab-ı Hak, insan var ya, Rabbi kendini imtihan edip de ikramda bulunduğunda, bol nimet verdiğinde Rabbim bana ikram etti der. Hatalarını görmez. Malın mülkünü görür ya da imkânlarını görür ya da apoletlerini görür. Allah bana ikram etti der. Cenab-ı Hak niye ona ikram etti? İkram değil, imtihan malzemesi verdi Cenab-ı Hak. Aklı, zekayı, idraki imtihan malzemesi, vücut gücü imtihan malzemesi. Burada kastedilen mal, mülk imtihan malzemesi. Ben bunu Allah niye bana verdi, öbürüne niye vermedi? Yani bir tefekküre girmesi lazım. Cenab-ı Hak bunu arzu ediyor.